Tamam, açıldı, kapanmıyor. Hazırız, hazır veriyorum. Verdim. Hmm, şimdi bir sorun var. Kim ee, kim emülatördü? Emülatör yüzünden bulunmuyor. Ha, bulundu, tamam. Helal. Hadi delireceğim.
<laughs>
Susar mısın lütfen kuş? Vallahi delirteceğim beni.
İyi yayınlar.
Teşekkür ederim.
I got the sharpshooter medal.
Oha, bu tablet, tabletin parlaklığına ne oldu?
Ayarlardan gir düzelt.
Bu arada parlaklık şu an sıfır. Dur, yayın da bozulacak. Dur bir bakayım parlaklığa. Ha, güzel, tamam. O kadar kötü değil. Takip edin beni. Tahmin ediyorsunuz zaten.
Kaç kişi, kaç kişi izliyor?
Ee, kaç kişi daha yeni açıldı yayın.
<laughs>
Twitch'ten, TikTok'tan, YouTube'dan yayındayım haberinize. Hepsinden bakabilirsiniz.
Oha oha. İstersen bile Mars'ta nasıl yani?
Kick'ten de açtım. Söylemeyi unuttum.
<laughs> Yuh.
Ciddiyim oğlum. Zaten ondan bug'a giriyor ya.
Neden bu kadar ciddisin?
Değilim.
<laughs>
Watch out!
Patladık bu arada. İndiler bunlar. Lootlandı bile oğlum. Şu an biz G G'yiz. Şu ortaya atlayacağım ki daha çabuk lootlanalım. İkinci yere girecek değil mi bu? Allah kahretsin.
Kalk kalk. Öleceğim.
Kaç kaç kaç.
Oha oha oha.
Kar doksan sekiz buldum. Çıktı çıktı. Oh vallahi delireceğim, çıktı.
Yuh yuh yuh.
Ya çıkacak silaha bak ya. Oğlum konuşamadım anasını satayım.
Kaçıyorum
Kar doksan sekiz çıktı gele gele ya. Şansıma tüküreyim.
Aa, senin silahı aldım.
Of, burası doldu. Buraya gelin.
A K, A K, A K. Yeter bana. Aa,
Of, burası doldu. Buraya gelin. Burası boş, tam buraya gelebilirsiniz. Burası boş, tam buraya gelebilirsiniz. Ne yaptın? Doğuyun bari, Dubai'den. Ne yaptın?
The train is now approaching.
Doğuyun bari, Dubai'den. Heh, tren geldi buraya. Tren acil binmem gerekiyor benim.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Tren acil binmem gerekiyor. Atla. Of, bindim trene şükür.
Please recall me.
Of, bindim trene şükür. Kar doksan sekiz geldi. Delireceğim. Delireceğim. Her yerde kar doksan.
Yolda atla beni kaldırmaya git. Yolda atla beni kaldırmaya git.
Allah.
Oha.
Düştüm. Şuna bineceğim.
<laughs>
Ya ne yaptım ben? Allah. Ya oğlum.
Seni ilk defa görmüşüm.
Raylarda hasar alacağım şimdi değil mi?
Yo. Aa, niye düştün ki almayacaksın?
A- alacağım. Alacaktım, yere atladı. Bilerek yere atladım ya zaten.
Heh, yetişin yetişin.
Board immediately.
Kaç.
Ee, şey ona ona zıpla.
Heh.
Atlayıversin ki.
Şükür.
Please recall me.
Beni kaldırmaya git.
Tamam, seni kaldırmaya gideceğim ya zaten.
Adam haklı.
Ben seni kaldırmaya gideceğim ya.
Şuradaki loot'u çözersin. Hatta ben senin için çözeyim, sana veririm. Yok, loot gelmemiş daha. Orası doludur şimdi.
Geliyorum, bekleyin.
Okey.
Help!
Neredesiniz?
Ben kaldırmayı oynuyorum.
Ben hangi Pochinki'ye mi gidiyorum?
Kaldırmaya gideceğim. Ondan sonra etkinliğe geri döneceğim. Etkinliğe doğru gideriz. Gel sen de.
Ben geliyorum.
Dolu değil mi burası? Burası dolu galiba.
Yazdılar mı sana?
Kaldır kaldır. Hiç kimse yok.
Dolu dolu oğlum. Ses var.
I'm recalling a teammate.
Allah.
Hiç kimse yok.
Bak şuradan geliyor ses.
Şimdi Victor'lar, şimdi Victor'lar sıkıyor ipiyle.
Thanks. Marked a location.
Bak şuradan geliyor ses.
Şimdi Victor'lar, şimdi Victor'lar sıkıyor ipiyle.
Geliyorum.
Oğlum bu adam nerede? Ses geliyor yok. Üst katta herhalde.
Yardıma geldim.
Oğlum bu adam nerede? Ses geliyor yok. Üst katta. Ha, sen gelmiş.
Nereye gidiyorum bu numara?
Efendim?
Şuradaki kaldırmaya gidiyorum değil mi? İşaretlediğim.
Kaldırmadayım. Buraya gelsene.
Tamam. Geliyorum.
Gel gidelim. Aha adam. İşten oynayacağım da bir kez de. <laughs>
Kaldırıyorum.
H S yedi.
Yakıt bitti. Bakayım buralarda araba. Geliyorum ben.
Bot tamam.
Sizde araba var mı?
Burada araba yok.
Tamam geliyorum ben. Size bana doğru gelin.
Oğlum öyle bir V P N kurdum ki. Şu an her attığım H S gidiyor.
Ban yersin bak.
V P N ban, banlamıyor ki.
Ban yersin bak.
Bu böyle V P N değil bu.
Ha.
Öyle bu güçlendiren V P N'lerden değil. Ağımı güçlendiriyor bir tek, başka bir şey yok. Ondan yani. Benim F P S'im normalde çok yüksek. dört numara alsana beni.
Ben de alsana dört numara. Burada bekliyorum.
Marked a location.
Sen sür sen.
Kanka gelsenize buraya.
Geliyoruz.
Watch out! Watch out!
Oha, düşerek öldü. Gel ben süreceğim. Şimdi ben süreceğim. Geriye geç. Geriye geç, ben süreceğim. Ben süreceğim.
Gel.
Arka koltuğa geç sen. Gel Texas. Ben süreceğim. Hayır Texas ben süreceğim. Texas ben süreceğim. Çıkar mısın? Vallahi delireceğim.
Anlamıyor ki adam.
Aa baygın baygın. Oğlum motormuş, baygın sandım. Ya yanıma geç. Yan, yan koltuğa geç.
Mo- Şey
Yan koltuğa geç. Benim yan koltuğuma geç. Ön koltuğa geç. Ön koltuğa. Ön koltuğa. Heh, tamam.
Excellent work.
Harika tabii.
kanka yazdılar.
Excellent work.
Etkinliğe gazlıyorum. Full rush. Of.
Kanka yazdılar mı sana?
Yok yazmadılar. Bildirim gelir. Şuradan bir uçacağım bak izle. Te, şey o şeyin üstüne çıkacağım. Adam adam adam.
Çıkamazsan bir de.
Adam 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 koş koş.
Tamam çık.
Adam adam adam.
Loot'una bakayım, benim lootum yok adam akıllı. M K var. Al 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 al.
Burada pompalı var. Pompalı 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 pompalı.
I got supplies.
Bana M dört lazım. M dört bulursanız direkt bana verin.
M K
Benim üç x'im hayvan gibi iyi. Hayvan gibi şu an. Sal bana, sal bana. Benim üç x'im bu arada Tabuta Finki'nden daha iyi.
Marked a location.
iki x sevmiyorum ya.
Mermi lazım. Kime?
Kaç? Kaç lazım? Mermi.
Mermi azıcık lazım.
sekiz lazım.
Of, üç x de buldum, süper.
Help!
Al. Gel gel. Gel. Çok altı yaptım.
Tam yerde buldum buldum buldum. üç x var, alabilirsin.
I got supplies.
Alayım. Gitmeye kaç.
Help!
Ha,
Oha, iki S yedi, nasıl ölmedin sen? Kaç body yedi? iki S yedi, kaç body yedi bu?
sen yürü git.
Gel açacağız.
Gerizekalı. Gerizekalı
Watch out!
Ananı ananı.
Marked a location.
Ahım, yardım yardım, acil yardım.
Hadi acil ya. Kanka uçma aleti varsa uçarak gel.
Uçamıyorum. Uçamıyorum, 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 uçamıyorum.
Gel gel gel.
Gel şuraya, gel gel gel.
Hallet onu, hallet hallet. Adam öldürecek bizi.
Allah Allah. Allah ya, delireceğim.
Of.
Mermim bitti.
Dört numara.
Alamadım.
Dört numara.
Oh, oğlum nasıl öldük?
Kaldırmaya git.
Nasıl öldük biz bunu oğlum?
Don't give up. Please recall me. Can still recall you.
Bu bota nasıl öldük biz?
Dört numara.
Boto biliyorsun değil mi?
Dört numara kaldırmaya. Dört numara kaldırmaya git.
O bot biliyorsun değil mi?
Ya da üç numara. Ben sen beni kaldıra... Tam bir saniyem ne vardı geldi öldürdü.
Ha cidden. Bot o bot bot saldır.
Vallahi billahi yani. Bomba çekme, adam öldürürsün zaten.
Bot bot o kanka, öldürürsün bot bot.
Kanka bir biriniz kaldırmaya gitsin.
üç numara sen gitsen Allah için. Bu dört numara anlamıyor.
Bir kilo aldım.
Nereye sıkıyorsun kanka? İlk kalk nereye yapıyorsun? Ha bak yumrukladılar o eler.
Vallahi billahi.
Bak adlarını oku bunların. O, O iki beyaz bak cidden bu O ikiymiş anasını satayım.
I'm recalling a teammate.
Rushlayacağız, koş koş. Hem de ben lootumu aldığım gibi onları bam bam yapacağım.
Please recall me. Thanks.
Hemen kaçalım, şunları halledelim.
Kaçma sakın kaçma, rushla. Koş et yine.
Alan etkinlik geldim. Direkt şuradan giriş yapalım.
Marked a location.
Du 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 du. <laughs> Ne diyorum oğlum ben? Heyecanlandım anasını satayım. Sıçtım. Boku yedim şu an. Of uçma aletimi aldım ben kaçarım.
Buraya.
M dört buldum.
U M P istiyor musun?
İsterim. Var bende U M P pardon.
Geliyorum.
Var U M P. Şu an kaçmam lazım sadece. Eee buradalar.
A K M alayım ben.
S K S, S K S almak isteyen alabilir.
Aldım ben.
Kaç, kaç, kaç.
Watch out.
Kaç, kaç, kaç.
Marked a location.
Saklan, saklan, saklan. Saklan.
Ben kaçıyorum. Bir, iki, üç. Ya Allah.
Kaç, kaç, go, go, go. Kaç.
Ananı avradını.
Yes, kaçtım.
Anam ya.
Kaçtım, kaçtım. Kaçtım, kaçtım.
Geldi.
Kaçtım, vallahi kaçtım. Yes, kaçtım.
Anasını ya. Kaç kaç. Kaç. O tarafa gitme. Oradalar zaten. Oradalar.
Orada mılar? Kaçıyorum.
Etkinlikten kaç.
Çıkıyorum.
Etkinlikten kaç.
Hemen kaçıyorum. Kaçmaya çalışıyorum inşallah.
Ben yanımda birisi vardı.
Kaç.
Yanımda birisi vardı. Mutlama sana. Bir tane büyük adam vardı. Dev geldi. Arkadakini görmedim. Baktım Q ikiymiş.
Tamam kaçtım. Oh, kaçtım, kaçtım. Kaçabildim, kaçabildim. Allah'ım yardım et.
Evet.
Kaçtım da şimdi rezon üstüme düşerse ben ne yapacağım?
Yok yok. Trenin içine saklan.
Ee, ben şimdi ne yaptım? Ben salağım bu arada. Aptalın tekiyim ben. Sesimi verdim şimdi salak gibi.
Neye?
Oğlum hani o uçtum ya ben. Sesimi verdim. Allah.
Diyorlar kaç.
Kaçıyorum.
Gelecekler onlar. Uçmaya al kaç. Ceza mı gelecekler acaba?
Allah. Arkadalar. Allah nereye gidiyorum? Şunu doldur hadi.
Hadi bu.
Sen Alesya ablamı görebiliyor musun şimdi?
Ale Alesya abla aktif bu arada. Instagram'da ona yazayım.
Çıkalım mı? Ha, yazsana de ki Noche abiye söyleyebilirse çok sevdiği birisi varmış. Görüşmek.
Söylerim söylerim. Alesya abla direkt cevap veriyor bana, balım diyor.
Baksana ya, çıkar şimdi. Kendi patlat, eksi yemeyiz herhalde.
Kendimi mi patlatayım?
He.
İlk ona girin patlatırım.
Kendi patlat, eksi yemeyiz herhalde.
Artı almam lazım çünkü benim.
He.
İlk ona girin patlatırım.
Eksi almazsın.
Ama artı almam lazım. Artı almam lazım çünkü benim. Lobi yazmıyor ya, delireceğim. Ama artı almam lazım. Lobi yazmıyor ya, delireceğim.
Patlat kendini. Eksi almayız ya. Bir daha maç gireriz.
Tamam patlatıyorum.
Patlat kendini. Eksi almayız ya. Bir daha maç gireriz.
Hmm. Molotofum yok ya. Burada molotof yok mu? Yok. Bak izle şimdi, bak taktiği izle. Taktiği izle. Bak. Bu bombayı yere atıyorsun.
Molotofum yok ya. Burada molotof yok mu?
Bir anda bak şunu yapıyorsun. Bunu alıyorsun üstüne.
İzle şimdi bak, taktiği izle, taktiği izle.
Ya patladı gibi atıyorsun.
Bak. Bu bombayı yere atıyorsun.
Aa direkt öldüm. Bayılacağım sandım, pardon.
Bir anda bak şunu yapıyorsun. Alıyorsun üstüne. Ya patladı gibi atıyorsun. Aa direkt öldüm. Bayılacağım sandım pardon.
Wow.
Wow.
Selamın aleyküm dostlar.
Selamun aleyküm dostlar.
Ne yapıyorsunuz? Hmm. Pardon.
Ne yapıyorsunuz?
Yine pardon.
Pardon. Yine pardon.
Şimdi ne yapacağız? Alesya abla aktif mi?
Şimdi ne yapacağız?
Oğlum çıkmış oyundan. Vallahi delireceğim. Çıkmış oyundan.
Şimdi ne yapacağız?
Oğlum çıkmış oyundan ya.
Oğlum çıkmış oyundan. Vallahi delireceğim. Çıkmış oyundan.
Aa Vural abi.
Oğlum çıkmış oyundan ya.
Bu Vural değil bu arada. Yanlış anlamayın, bu Vural değil.
Aa Vural abi. Bu Vural değil bu arada.
Çıkmış çıkmış haberine.
Yanlış anlamayın, bu Vural değil.
Çıkmış, çıkmış haberime. Vural abi çıkmış. Ay Vural abi ne alaka? Alesya abla. Vural abi çıkmış. Ay Vural abi ne alaka? Alesya abla. No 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 c c c no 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 c c no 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 c c c no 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 c no no c no. <laughs> Ne diyor oğlum? Tamam ben çıkıyorum. Allah'a emanet yayınım. YouTube chatim kapatıyorum yayını. Bay baysınız. Görüşürüz.